Efendim, gözaltına alındığı on Temmuz iki bin on sekiz tarihinden bu yana hapiste olan Adnan Oktar hakkında istenen ceza belli oldu ki Ali abi yakından ve müşteki olarak da katılmıştı. Ondan alacağız bütün bilgileri ve yorumları. yetmiş sekizi tutuklu, iki yüz otuz altı sanığın yargılandığı davada savcı yedisi çocuk yirmi yedi kişiye karşı cinsel istismarın da aralarında bulunduğu çok sayıda suç nedeniyle Adnan Oktar Organize Silahlı Suç Örgütü liderinin yüz elli yıldan bin üç yüz altmış beş yıla kadar hapiste cezalandırılmasını istedi. Adnan Oktar'ın karşılıksız ve tartışmasız lider, örgüt içerisinde sözde Mehdi olduğuna inanıldığı belirtilen mütalada emirleri sorgulamadan yerine getirilen, sözde sahip olduğu ledun ilmi sayesinde yaptığı her işte anlaşılamayan bir hikmet olduğuna inanılan, tüm peygamberlerin dediklerini şahsında topladığı düşünülen örgüt lideri olduğu anlaşılmıştır denildi. Savcı Adnan Oktar'ın suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, yönetmek, birden fazla kişiyle birlikte ve silahla organ sokmak suretiyle cinsel saldırı, birden fazla kişiye cebir ve tehdit ile organ sokmak suretiyle çocuğun cinsel istismarı, suç örgütlerinin oluşturdukları korkutucu güçten yararlanılarak silahla tehdide azmettirme, örgüt amaç ve faaliyetleri doğrultusunda kişisel verilerin kaydedilmesi, yine kişisel verilerin kaydedilmesi, kendisini savunamayacak durumda birine karşı silahla cebir ve şiddet kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, örgütün korkutucu gücünden yararlanarak eğitim ve öğretim hakkının engellenmesi, eziyet, siyasal ve askeri casusluk suçuna e, teşebbüs, özel belgede sahtecilik, resmi belgeyi bozmak, yok etmek veya gizlemek, nitelikli dolandırıcılık, kaçakçılık suçlarından yüz elli yıldan bin üç yüz altmış beş yıla kadar hapis talep etti. Tarkan Yavaş hakkında iki yüz otuz dokuz yıla kadar hapis istemi var. Örgütün mal varlığının satılması istendi. yedi zırhlı lüks araç ve jiplerin bulunduğu yetmiş araç, yirmi kadar yüzme havuzlu villa, daire, seksen şirket ve nakille taşınmazların içinde, içindeki nakit ve taşınmazlar müsaade edilerek satılması istendi. Ben konuşurken, söylerken yoruluyorum. O kadar çok suçlar var ki. Mütalada kırk yıla yakın süredir amaçları doğrultusunda şekil alan örgüt olduğu kaydedildi. Örgütün amacı maddi, manevi ve beşeri güç elde etmek olarak da belirtildi. Örgütle Adnan Oktar'a mutlak e, itaat var. Bu sözler e, kaç sayfa? dört yüz sayfa sanıyorum. E, açıklamalarla belirtildi. Yani kırk yıldır da süren bir e, Örgüt çalışması var Ali abi. Sen neler söyleyeceksin? Çünkü sen yazında dedin ki bunlar hak ettiği cezayı almazsa e, yani ben yine karşılarında olacağım gibi bir yazım var. E, müşteki olarak da katıldın geçen aylarda.
Şimdi bu hakim olduğum bir dosyadır.
Silivri'ye gittin.
Niye?
Evet.
Bu örgütün hedefteki hedefine koyduğu insanlardan biriyim ama bana karşı yaptıkları saldırılar, iftiralar, çamur atmalara rağmen bunlardan korkmadığımı, çekinmediğimi gösterdim.
Evet, evet.
Gerek operasyon yapıldıktan sonra e, masaya gidip ifademi verdim, şikayetçi oldum.
Evet, evet.
Silivri'deki e, mahkemeye gittim, ifademi verdim. Orada gün boyunca e, dinlediğim mağdur ve e, tanıklar anlattıklarıyla bu örgütün nasıl bir aşağılık bir e, çete olduğunu e, zaten biliyordum. Bir kez daha görmüş oldum. E, savcı bu örgüt için organize silahlı suç örgütü dedi ve buna dair o kadar çok kanıt var ki orada e, bunların mağdurlarının e, baygınlık geçirerek anlattıkları, gözyaşı dökerek anlattıkları, e, kızlarını bu örgüte kaptıran annelerin feryatları e, öyle ya da böyle bunun bedelini ödeyecek bunlar.
Evet, evet.
Ben pazar günü e, Adnan Oktar ve çetesi için yolun sonunun geldiğini, göründüğünü e, belirten bir yazı yazdım. Milliyet nokta com nokta tr de bu yazımı bütün yazılar gibi, bütün köşe yazarları gibi e, Twitter'da anonsluyor. İşte Ali Eyüboğlu e, şunu yazdı, Sinan Koloğlu bunu yazdı diye. Ben de o yazıyı, benimle ilgili yazıyı retweet ettim. E, bütün Milliyet'in, Milliyet nokta com nokta tr'nin e, yazılarımı anonsladığında ben de retweet ediyorum. Bu sabah kalktım, <laughs> mailbox'ımda baktım. Twitter'dan bana bir mail açtım. E, işte e, pazar günkü yazım nedeniyle e, Almanya'da beni Twitter'a şikayet etmişler. E, bu çetenin üyeleri, bu organize silahlı suç örgütünün dışarıdaki uzantıları. E, Twitter'da bana şöyle yazmış. E, şikayeti inceledik. E, yazıda ve tweette e, Alman yasalarına göre bir suç unsuruna rastlamadığımız için yazıyı kaldırmadık. Şimdi burada iki tane <clears throat> baba olay var. Bir, bu örgütün nasıl, dün zaten Twitter'da e, Beni FETÖ'cü bile ilan ettiler. Çünkü e, ben yazımda şöyle dedim. Yani e, efendim herkes e, överken e, bunlar e, yeriyormuş. Adnan Hoca yeriyormuş FETÖ'yü.
FETÖ'yü.
E, ben de dedim hadi canım sen de arşivde dolu Fethullah Gülen'e övgüler dizdiğin, onu e, ahir zamanda gelecek e, kutsal e, meleğin, kişinin yardımcısı olduğunu, kendine de bunun paya çıkardığını, Fethullah Gülen'i sevdiğini, Fethullah Gülen'in de onu sevdiğini böyle öven bir sürü video var. Kimi kandırıyorsunuz? Kimin aklıyla alay ediyorsunuz? Ee, evet, belli bir dönemden sonra FETÖ hakkında e, sallamaya başladı, kendini kurtarmak için. İşte tam o dönemde ben dedim ki e, iki bin on sekizde seni kurtarmayacak Cumhurbaşkanı'na yağ yakman, e, FETÖ karşıtı kendini göstermen, günün birinde senin de kafanı böyle bastıracaklar, polis arabasına sokacaklar. Hesap vereceğin gün yakındır dedim. E, Mayıs'ın sonu ya da Haziran'ın başıydı. Temmuz ayında da e, öptüler onu zaten.
on Temmuz iki bin on sekiz.
O kafayı soktular.
Peki uzantısı dünyada, ülkeler arasında çok mu Ali abi? Hala e, uzantıları?
Yani şöyle de olabilir. Bu hesap e, yurt dışından e, açılmış da olabilir ama Türkiye'den yönetiliyor olabilir. Böyle çok var. E, fake hesaplar oradan e, domain alıp buradan e, gösteriyor biliyorsun. D N S'leri değiştiriyorlar falan. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Twitter Almanya'daki şikayetimin Alman yasalarına göre suç sayılmadığını söyledi. Bu ne demektir? Twitter Alman yasalarını saygı duyuyor. Yani Almanya'da temsilcilik açtı. Alman yasalarına göre ben e, paylaşılan tweetleri denetleyeceğim diyor. Aynı Twitter'a Türkiye gel, Türkiye Cumhuriyeti yasalarına tabi ol. Burada vergi ver. Buradaki e, şey bilgilerini e, istediğimiz zaman mahkemeye ulaştır dediğinde vay efendim sansür oluyor, gelmiyor.
Evet.
Yani bu çelişkiyi de e, ortaya çıkaran bir, bir tweette iki tane açık e, ortaya çıkmış oldu.
Çözmek gerekiyor. Ortaya çıkıyor.
Diyor, böylece ben de e, haklarını teslim ettim yarınki yazımda. E, eninde sonunda e, bu suç örgütünün e, yani affa uğramadan ciddi ceza alacaklarını düşünüyorum. Eğer ceza almazlarsa Türkiye'deki adalete olan güven, güvenim, inancım e, bayağı örselenir, zayıflar. Çünkü e, gönül isterdi ki oradaki yargılamaları E, bir devletin bir kanalı, bir mecrası canlı yayınlasın.
Yayınlasın.
Görsünler insanlar neler oluyor, neler yapmışlar, nasıl büyümüşler, insanları nasıl korkutmuşlar, nasıl korkutup sindirmişler yıllar içerisinde.
Aileler nasıl perişan olmuş bir ders olarak değil mi e, verilmesi. Zaten bin üç yüz altmış beş yıl müebbet hafif kalıyor. Bunun ne kadarı netleşir onu da ilerleyen günlerde göreceğiz ama durum o ki
Yani yüz elli yıldan aşağı istemiyor bir kere savcı.
istemiyor tabii. yüz elli yıldan bin üç yüz altmış beş yıla kadar müebbetin daha dibi.
Yani ben e, şöyle bir kanaate sahibim. E, oradaki e, yargıcın sorgularından e, avukatlara e, karşı, avukatların taleplerine karşı e, yanıtlarından ben e, ciddi ölçüde bir e, objektif bir karar çıkacağını düşünüyorum. Yani objektif karar çıkarsa ne olur? E, bu çete üyeleri, yöneticileri, başta Adnan Oktar olmak üzere e, hayatlarının kalan kısımlarının e, cezaevinde geçeceğini düşünüyorum.
Yani, evet.
E, geçmez, geçmezlerse adalete olan güvencim sarsılır ama e, adalet böyle karar verdi. Demek ki bu iddiaların hepsi dışarıdaki uzantıları her gün böyle operasyon yapıyorlar sosyal medyada. O iftira, bu iftira, işte dekolte suç değildir. E, işte dekolteyi suç gösteriyorlar. E, siz e, överken biz ezdik FETÖ'yü. E, biz P K K'nın e, karşıtıyız, FETÖ'nün karşıtıyız. Başta şey diyorlardı. Bu İngiliz istihbaratının bir operasyonu. E, İngiliz istihbaratının artık iyisi geçmiyor açıklamalarında.
Evet.
İyisi geçmiyor. Ne oldu birden İngiliz istihbaratı buharlaştı mı? Hani bu operasyonun arkasındaydı. Yani e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şunu da yapması lazım. Ortada bir suç örgütü varsa suçluyu, suçu ve suçluyu övmekte suç. Sosyal medyada yedi yirmi dört bunu yapanları da bu devletin yakalayıp onlarla aynı cezaevine göndermesi lazım. Eğer burası bir hukuk devleti ise, muz cumhuriyeti değilse.
Çok, çok.
Yok efendim yurt dışından yapıyorlar. Tedbirini al. İstihbarat örgütleri var. Gidin orada yakalayın. Paketleyin getirin.
Evet, şöyle de bir gerçek var ki
Yani bunların arkasında artık hiçbir yabancı istihbarat örgütü duramaz. Durmaz çünkü e, bunlar yeterince kullandılar. Ya bu yabancı istihbarat örgütlerinin e, işi kullanat. Kullanıp batar. İşin bitince hadi naş naş.
Kendi haline bırakır. Bir de Adnan Oktar'a mutlak itaat, bu da ayrı tartışılması gereken, ne söylerse söylesin. İşte ve az önce de okuduğum gibi peygamberlerin, tüm peygamberlerin niteliklerini taşı, şahsında topladığı düşünülüyor. E, itaat ediliyor. E, bu anlamda da çok tartışılır. Dediğin gibi bir kanalda bunların birebir naklen yayınlanması ve ibret olarak da ailelere seyredilmesi gerekiyor. Kaç tane anne babanın da canı yandı.
Ya A dokuz T V kanalları vardı bunların.
Vardı. Orada hatta.
Ben de mesela yerinde olsam o mecradan bu mahkemenin e, seyrini naklen yayınlardım.
Evet.
Görsün insanlar. Merak edenler izleyip seyretsinler. Gerekirse e, ifade verenlerin yüzünü kapatırsın. E, yani kontrol çok mümkün.
Evet.
E, otokontrol. Yani ben bunun çok kısa sürede de bir e, belgeselinin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir baskı örgütünün nasıl böyle toplumda e, işte bu aynı tornadan geçmiş, aynı estetikçiden geçmiş, inşallah maşallah'tan başka e, fikri olmayan e, bu kızlar sayesinde nasıl e, sempati topladıklarını, e, İslam'ı nasıl e, kullandıklarını, siz kimsiniz, İslam'ı öğretmek kim? Geçen çıkmış uçan kuşta bir tanesi e, altında da yazıyor e, kedicik diye, işte Seher Kılıç direkt kedicik. Yani insan utanır böyle bir sıfatla çıkmaya. Diyor ki efendim e, Adnan Oktar sayesinde diyor Mason derneklerine diyor Kur'an-ı Kerim girdi. Hadi lan.
Hala inanıyor yani. Evet. Yani bakalım ilerleyen
Yani Adnan Oktar'ın Mason olmasının bir sakıncası yok. Adnan Oktar sayesinde Mason e, localarına Kur'an-ı Kerim girmiş. E ne oldu? Bir tanesi gelmiş de namaz kılmış. Ya Masonlar zaten e, yani hangi amaçla bunun kurulduğu belli. E, toplumları kandırmak, kendi amaçları için e, kullanmak için örgütlenen her e, loca faaliyet tehlikelidir toplum için. Çünkü gizli amacını bilmiyorsun. Gizli gündemleri var. Yani loca üyesini destekliyorlar, e, bir başkasını desteklemiyorlar ya da başkalarını iktidara ya da e, bir göreve gelenler arasında.
öyle de bir
Ne oluyor? Fırsat eşitliği yaratmıyorlar. Ayrımcılık, ayrıcalık yapıyorlar.
bu mal varlığı nasıl elde ettiler? yedi zırhlı lüks araç, jiplerin bulunduğu yetmiş araç vesaire.
Mahkemede mal varlığını nasıl elde ettiklerine dair o kadar çok net deliller var ki, o kadar çok anlatılar var ki inanamazsın.
Evet.
Yani bir tane şey bankası kurmuşlar. Ee, insanların e, kan veriyorsun. Bu kandan e, çocuğunun e, cinsiyetinin ne olacağı e, konusunda işte e, testler yapıyorlar.
Kişi başı bin dolar alıyorlar. E, bin tane kan aldılarsa üç taneyi gönderiyorlar tahlile. E, diğerlerini e, fotokopiyle isimleri değiştiriyorlar. İnsanlara gönderiyorlar. Yani böyle bir sahtekarlık yok ya.
Evet, bakalım e, son netleşen e, talep ne olacak ve yani netleşen ceza ne olacak?
Yani iki bin
Bir yüz elliden
ciddi ölçüde ceza alırlar tahminim. Ama tabii e, Türk adaletinin böyle çok gördük. E, savcılar beş defa ağırlaştırılmış e, müebbet istediği halde e, yargılanma sonunda beraat edenleri de gördük yani. Böyle tuhaf bir ülke burası.